Bir kadınla çıktığın bir an vardır. İster iyi tanıdığın biri olsun, ister çıktığın biri olsun. Bu bilinçli bir düşünce değil, daha çok onun kaptığı bir titreşime benziyor. Burada ben mi liderliği ele alıyorum, yoksa o mu öncülük ediyor diye merak ediyor. Çünkü gerçekçi olalım, bir kadını gerçekten çeken şey güçlü, baskın ve erkeksi bir erkekle birlikte olmaktır. Şimdi soru şu, bu baskın eril enerjiyi nasıl gösterirsiniz? Bugün buna dalıyoruz. Bir kadınla takılırken o baskın enerjiyi gerçekten göstermenin 5 yolunu ve 5 özelliğini sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü dürüst olalım, bu bir kadın için ortaya koyabileceğiniz en çekici şeylerden biri gibi. Şimdi, arkadaşlarımla sohbet ederken ya da bu konsepti henüz tam olarak anlayamayan birine açıklarken, olay şu: erkeksi olmak basma kalıp bir alfa kalıbına uymakla ilgili değil. Bu sadece bir vücut geliştirmeci ya da motorcu gibi sert görünmekle ilgili değil. Yani, anlıyorum, kafa karıştırıcı olabilir. İlk duyduğumda benim de kafam karıştı. Aldığım yorumlara bakılırsa pek çok erkek aynı durumda, özellikle de insanlar yüz hatları bakımından biraz daha yumuşak görünen erkekleri gördüklerinde hemen sonuca varıyorlar, değil mi? Onları alfa erkek yerine beta olarak etiketleyin. Ama işte gerçek anlaşma. Çok sert görünen, dövmeleri falan olan ama bir kadınla birlikteyken yıkılan pek çok erkek gördüm. Sanki biralarına gözyaşı döken küçük çocuklara dönüşüyorlar. Yani erkeksi olmak sadece dış görünüşle ilgili değildir. Önemli olan parçaya bakmak değil. Bu, dışarı attığınız titreşimle ilgili. Bu, özellikle kadınlarla uğraşırken masaya getirdiğiniz zihniyetle ilgili. Şimdi, bu noktayı gerçekten netleştirmek ve net bir resim çizmek için her zaman bahsettiğim başka bir şey daha var. Bir an için kedi yavrusu ve kaplan gibi iki hayvanı düşünün. Kaplanın neden daha fazla saygı gördüğünü hiç merak ettiniz mi? Oldukça basit. Kaplanı evcilleştirmek çok daha zor, kontrol etmek ise daha zor. Şimdi bunu kadınlarla ilişkilendirelim. Kolayca kontrol edilen bir kedi yavrusu aramıyorlar. Evcilleştirilmesi zaman alan bir kaplanın meydan okumasını istiyorlar. Peki soru şu, nasıl o kaplan olursunuz? Kadınların yanındayken üzerinde çalışmaya başlamanız için 5 adıma, 5 taktiğe ve 5 zihniyete dalıyoruz. Ama hey, bu zihniyetler sadece flört oyununuz için değil. İster bir çalışma ortamında olun, ister müşterilerle, patronlarla, herkesle uğraşırken olsun, iş durumlarında da sağlamdırlar. Bu zihniyetler, herkesin saygı duyduğu güçlü, erkeksi havayı yansıtıyor. Şimdi ilk özellikten, çok önemli bir şeyden bahsedelim, çekip gitme isteği. Her zaman derim ki, çekip gitmeye istekli olduğunu göstermelisin.
Bu, arkadaşlarımla benim üniversitedeyken öğrendiğimiz küçük bir numara. Bu partileri evimizde yapardık ve uzaklaşma adını verdiğimiz bir hareket vardı. İşte çözdüğümüz anlaşma. Gecenin erken saatlerinde hoşlandığımız bir kız varsa ve partide onunla sohbet ediyorsak, bir süre sonra gerçekten sohbetten uzaklaşırsak onun ilgisini çekme şansımızın hızla arttığını öğrendik. Çoğu erkeğin yaptığının tam tersi bu, biliyor musun? Konuşmaya başlıyorlar, işler iyi gidiyor ve sanki sürekli ortalıkta dolaşmak zorundaymış gibi hissediyorlar. Eğer uzaklaşırlarsa başka birisinin saldıracağından ve onun ilgisini kaybedeceğinden korkuyorlar. Ama keşfettiğimiz şey altındı. İyi bir sohbet ederken sıradan bir şekilde "Hey, birkaç arkadaşıma yetişeceğim, sonra görüşürüz" derseniz ve daha sonra onunla yeniden bağlantı kurarsanız bu sihir gibidir. Bütün gece ona bağlı kalamayacağınızı gösterdiğiniz için ilgi düzeyi aniden yükseliyor. Evcilleştirilmesi biraz daha zor olan o kaplana dönüşürsün dostum. Yani tüm bu uzaklaşma ve uzaklaşmaya hazır olduğunuzu gösterme konsepti, bunu başarmanın birçok yolu var. Bunun basit bir yolu, çok fazla ilgi göstermemek veya her şeye onay damgasını vurmak. Ne demek istediğimi biliyorsun. Pek çok erkek, özellikle de çekici buldukları bir kadınla birlikteyken, onaylamadıklarını veya canlarını sıktıklarını göstermekten korkarlar. Sanki söylediği bir şeyden etkilenmezlerse, bunu ona söylemekten korkuyorlarmış gibi. Örneğin, bir hikaye anlatıyorsa ve bu sizin standartlarınıza pek uygun değilse, belki bir şeyi aldattığını söylüyordur ve tipik iyi adam şöyle diyebilir: "Ah, bu çok havalı ama eğer gerçekten bunun hoş olmadığını düşünüyorsan ona seslenirsin." Neden? Çünkü bu ona bu tür davranışlara katlanmaya istekli olmadığınızı, standartlarınızın olduğunu ve işler yolunda gitmezse çekip gitmeye hazır olduğunuzu gösterir. İşte olay şu. Bir kadınla flört oyununa çıktığınızda oradan ayrılmaya hazır olduğunuzu göstermek çok önemlidir. Pek çok erkek bana ne zaman plan yapmaya çalışsam beni iptal ediyor ya da asla net bir cevap vermiyor, her zaman bana haber vereceğini söyleyerek gevşek davranıyor. Sinir bozucu değil mi? Ama anlaşma şu, uzak durma isteğini göstermelisin. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, ona bir ultimatom vermeli miyim? Hayır, hareket bu değil. Yapacağınız şey, ona doğrudan şunu söylemek. Bakın, gevşeklik benim için gerçek bir saptırmadır. Takılmak güzeldi ama bunun işe yarayacağından emin değilim diyorsunuz ve gerçekten de çekip gidiyorsunuz. Şimdi bu noktada iki şeyden biri gerçekleşecek. Ya, evet güzel o adamı sevmedim diyecek ve sen de kendine biraz zaman kazandırmış olacaksın.
Veya vay canına, bu adam benim saçmalıklarıma herkes gibi katlanmıyor diye düşünecek ve tahmin edin ne olacak? Peşinden koşmaya başlayabilir. Anahtar her zaman uzaklaşmaya hazır olduğunuzu göstermektir. Şimdi, konuşmak istediğim ikinci şey, ki bu da bir bakıma birincisiyle bağlantılı, sınırların gösterilmesi. Peki sınırlar nedir? Kendiniz için belirlediğiniz iç ve dış kurallar gibidirler. Onu parçalayayım. Örneğin, bir kadının ilk buluşmada yakınlık alanına girmeme konusunda bir sınırı olabilir ve buna saygı duymalısınız. Ama ilginç olan kısım şu, o, bu sınırı koyduğunda aslında ona daha çok saygı duyan bir yanınız oluyor. Daha çekici hale geliyor çünkü çekiciliğe dayalı olarak sadece dağılmıyor ve fikrini değiştirmiyor, değil mi? Güçlü bir sınırı var. Şimdi, erkekler olarak, ister onunla olan ilişkilerimizde, ister genel olarak hayatta onu etkileyen yönlerde olsun, benzer hislerle yuvarlanmak istiyoruz. Sana bir örnek vereyim. Telefonum bütün gün rahatsız etmeyin modunda kalıyor çünkü ben bu bölgede yazıyor ve bunun gibi videolar hazırlıyorum. Mesaj veya çağrı almak odağımı bozuyor, anlıyor musun? Dolayısıyla bu sınırı ben belirledim. Şimdi, tipik bir iyi adam bu senaryoda ne yapar? Telefonunu rahatsız etmeyin modunda tutarsa, mesajlarını kaçıracağından ve kadının onunla o kadar ilgilenmeyeceğinden endişelenebilir. Bu yüzden sınırlarını değiştirerek mesajlarının iletilmesine izin verebilir. Ama çekici erkeksi hareket, sadece düz bir şekilde döşeyin. Hey, gün boyunca telefonum rahatsız etmeyin modunda. Hemen cevap vermezsem, genellikle öğle yemeğinde kontrol ederim ve gerekirse size geri dönerim. Seni görmezden geldiğimi sanma. Gün içinde kimseye cevap vermiyorum, buna sen de dahilsin. Basit ve ön planda. John adında bir arkadaşım vardı. Evinin kapısında ayakkabılarını çıkarmak üzereydi. İlk başta bir kadın bittiğinde biraz gerginleşir ve şöyle düşünürdü. Ayakkabılarını giymesine izin vermeli miyim? Ama sonra sınırlarını belirtmeye başladı ve tahmin edin ne oldu? Aslında kadınlar ondan daha çok etkileniyordu. Görünüşe göre bu sınırlara sandığından daha fazla saygı duyuyorlar. Artık kullanabileceğiniz başka sınır türleri de var. Mesela hayatımda çok erken kalktığım dönemler var. Şey gibi, yani eğer bir randevunuz varsa, daha fazla zaman kazanmak için işi uzatmak yerine, hey, yarın erken kalkmam lazım, o yüzden bu geceyi sonlandıracağım diyebilirsiniz. Önemli olan bu sınırları belirlemektir. Ve kadınların ne yaptığını düşünelim. Bekar annelerle uğraşmanın en çekici deneyimlerden biri olabileceğini her zaman söylerim. Sınırları var, çocuklarına karşı bağlılıkları var, uydukları kurallar var ve bu da erkeklerin onları kovalamasına neden oluyor. Erkeklerin her zaman ilgi odağı olmadıkları için bekar anneleri kovaladıklarını gördüm.
Çoğu kadın, hepsi olmasa da çoğu, yeni bir erkek için bu sınırları zorlamaz ve bu da onların çekiciliğini artırır. Benzer olayların yaşanması gerekiyor. Golfle ilgilenen arkadaşlarım var ve her pazar günü ekiple birlikte golf günü geçiriyorlar. Artık biriyle çıkmaya başladıklarında bunu hemen belli ediyorlar. Pazar günleri arkadaşlarla golf günüdür. Ve kadınların onları test etmeye çalışacağına bahse girebilirsiniz. Hey, bu pazar arkadaşımın bir etkinliği var, gelmelisin. Kuzeninin partisine ya da pikniğe katılmak için golf gününden vazgeçmeye istekli olup olmadığını görmek istiyorlar. Bundan vazgeçmek ondan çok hoşlandığınızı gösteriyor gibi görünebilir ve başlangıçta bunun havalı olduğunu düşünebilir. Ama içten içe şunu düşünüyor. Bu adamı düşündüğümden biraz daha kolay evcilleştirdim. Unutma, o gerçekten evcilleştirilmesi zor birini istemez. Şimdi bir sonraki şeye geçiyoruz. O erkeksi havayı yansıtmak, hayır demeye istekli olun. Her zaman bir kadına söyleyebileceğiniz en çekici kelimenin hayır olduğunu söylerim. Vurgu olsun diye bir kez daha söyleyeyim. Bir kadına söylenebilecek en çekici kelime hayırdır. Erkeklerle oynandığını gördüm ve bir grup genç kadınla çalıştığım bekleme masalarımdan bir hikayeyi paylaşmama izin verin. İnsanlarla tanışmanın harika bir yolu, biliyor musun? Ali adında bir adam vardı ve onun bir şöhreti vardı. Vardiyaları değiştirebilirsiniz değil mi? Diyelim ki cuma gecesi için programlanmıştım ama iptal edilmesini istedim. Bir iş arkadaşımdan benim yerime ilgilenmesini isteyebilirim. Artık kızlar Ali'nin hayır diyemediğini biliyorlardı. Yanına giderler, biraz flört ederler ve "Hey, yılbaşı gecesi çalışmam gerekiyor" derlerdi. Benim yerime bakar mısın? Ali olarak şöyle olurdu. Ah, yılbaşı gecesi mi? Planlarım var. Ama bir dokunuş ve bir ricayla sonunda vardiyaya kaydolacaktı. Puan kazandığını sanıyordu ama gerçekte o kadar da değil. Şimdi bir kız bana aynı istekle gelse defol buradan derdim. Yılbaşı gecesinde senin için çalışacağımı mı sanıyorsun? Ve yeterince komik, hayır dememe rağmen bana çok daha fazla saygı duyarlar. Hayır demek dostum, hareket budur. Bayan arkadaşların da bu hileleri kullandığını biliyor muydunuz? Her zaman senin üzerinde bir tür güce sahip olduğunu bilen bir kadın arkadaşın varsa ve sonra yeni biriyle çıkmaya başlarsan, o da bunu anlayacaktır. Aniden flört etmeye başlıyor ve seni o yeni kızdan uzaklaştırmaya çalışıyor. Neden bu gece bir yere gitmiyoruz diyecek. Ve eğer kadın arkadaşınızdan hoşlanıyorsanız ve yeni kıza o kadar da inanmıyorsanız şöyle düşünebilirsiniz. Ah, kıskanıyor. Onun yerine onunla takılmak için bu şansı değerlendirsem iyi olur. Ama tahmin et ne oldu? Bunu yaparak ona tam olarak istediğini vermiş oluyorsun.
Buradaki gerçek güç hamlesi hayır demek. Aslında bu akşam için planlarım var ama belki başka bir gün. Hayır dediğinizde kararlarınızda kararlı olduğunuzu, enerjiniz ve erkekliğinizde rahat olduğunuzu gösteriyorsunuz. Hiçbir kirpik vuruşu fikrinizi değiştirmenize neden olmayacak. Gerçek güç burada yatıyor. Bu aynı zamanda iyiliklerle de bağlantılı, biliyor musun? Bir barda yeni bir kızla buluştuğunuzu ve onun şöyle dediğini hayal edin. Ah, gidip bir şeyler yapmam lazım. Çantamı bir saniye tutar mısın? Şimdi, 20 dakika sonra, işte oradasın, aptal gibi çantasını elinde tutuyorsun. Gerçekliği kontrol edin ve şöyle deyin. Hey, çantanı tutmayacağım. Geri döndüğünde sohbet etmeye devam etmek isterim ama çanta tutuculuk oynamıyorum. Sana daha çok saygı duyacak. Bunu hep şöyle düşünürüm, bunu arkadaşların için yapar mısın? Arkadaşınız sizden bir barda bütün gece şemsiyesini tutmanızı isteseydi, muhtemelen şöyle derdiniz. Hayır, öyle bir şey yok dostum. Şimdi, eğer sevimli bir kız aynı şeyi sorarsa ve sen de tabii ki dersen, artık bütün gece onun şemsiyesine bağlı kalırsın. Tebrikler, kolayca evcilleştirilen bir kaplan oldunuz. Sonuç olarak hayır demeye hazır olun. Bir sonrakine geçelim ve aslında sonraki iki tür el ele gider ve bunları birlikte ele alacağım. İlkine onaylama dürüstlüğü diyelim. Evet, onaylama dürüstlüğü bunun adı olabilir. Demek istediğim, onayı hiçbir zaman uyum sağlamak için bir taktik olarak kullanmamalısınız. Bakın, akıcı bir sohbette, her şey yolunda giderken ve siz titrerken, biraz aman tanrım, bu çok havalı, demek çok iyi. Sen deliğin içindesin. Ama olay şu, pek çok erkek erkenden işleri berbat eder. Bir randevuya otururlar ya da bir kadını yeni tanımaya başlarlar ve daha en başından çekiciliklerini artıracağını düşünerek anında onay yağdırmaya başlarlar. Gerçekte bu sizin kolayca evcilleştirebileceği bir kaplan olduğunuzu gösterir. Ah, bunu yapman çok güzel veya evet bu ayakkabıları çok seviyorum gibi sözlere atlamanıza gerek yok. Adım geri çekilin, sakin olun, daha çok hakim olun, bana bundan daha fazlasını anlat gibi. Sizi etkilemek veya onayınızı kazanmak için biraz çaba göstermesine izin verin. Oyun planı bu. Gelin bu kaplanı evcilleştirme fikrine bir bakalım. Bu anlık bir iş değil, biliyor musun? Bir kaplanı evcilleştirmek zaman ve çaba gerektirir. Ne kadar çok şey katarsa, bir erkek olarak sana o kadar çok saygı duyacaktır. Buna dayanarak, işte size bir ipucu, sürekli olarak kendinizi nitelendirmeyin. Bir sohbette olduğunuzu ve konunun eski erkek arkadaşına kaydığını hayal edin. Şöyle dedi, eski sevgilim çok sinir bozucuydu. Pazar günleri hep futbola takılıp kalırdı, onunla hiç zamanım olmadı. Şimdi, her zaman kendini nitelendirmeye çalışan ve şöyle diyen bir adam vardır. Ah, asla böyle olmazdım.
Eski sevgilim bu programı izliyordu ve çok sinir bozucuydu. Sorun şu ki, bunu yaptığınızda onun gözünde kendi değerinizi düşürüyorsunuz. Bunu çeşitli şekillerde yapma eğilimindeyiz. Söylediği her şeye katılmak veya onu etkileyeceğini düşündüğümüz özellikleri bilinçli olarak sergilemeye çalışmak. Aa, ben de seyahat etmeyi seviyorum. Seyahat için hazırlanmış harika bir çalışma programım var. Neden bunu da işin içine katıyorsun? Çünkü bunun seni onun gözünde nitelendireceğini düşünüyorsun. İşin aslı şu, erkeksi bir hareket, onun beklentilerinize uymasına izin vermektir. Bu onu alt etmekle ilgili değil, gerçekten sevdiğiniz şeyde kararlı olmakla ilgili. Ben tamamen sevdikleri şeye bağlı kalan kadınlardan yanayım. Birinin beni etkilemek için sahte çıkarlar sunmasını ya da benim için yaptığı planlardan vazgeçmesini istemiyorum. Sınırları olan, hayır diyebilen ve ona pislik gibi davranırsam ortalıkta kalmayacak birini istiyorum. Bu hükmetmekle ilgili değil, karşılıklı saygıyla ilgili. Kendinize, sizin ona saygı duyduğunuz kadar onun da saygı duyacağı şekilde davranmalısınız. Biliyorsunuz, erkeklere vereceğim tavsiyelerden biri şu. Kendinizi diskalifiye etme fikri. Bu bir taktik gibi görünebilir ve bazen öyledir ama aynı zamanda benim yaptığım bir şeydir. Şunu hayal edin, bir kadın şöyle diyor: dağınık adamlarla uğraşamam ve doğruyu söylemek gerekirse sen biraz pasaklısın. Yaptığım şey gelişigüzel bir şekilde beni listeden çıkarsan iyi olur çünkü ben pasaklıyım, buna hiç şüphe yok diyerek kendimi diskalifiye etmek. Diyelim ki o tamamen feminist bir havadan bahsediyor, iş yerinde eşitlikten falan bahsediyor ve belki de bu sizin tarzınız değil. Sadece doğrudan söyle, dostum ben tamamen eski kafalıyım. Eve geldiğimde sofrada akşam yemeği yiyen, ayaklarıma masaj yapan bir eş istiyorum. Bu onun sahnesi değilse kendinizi diskalifiye etmek gibi bir şey bu. Sorun şu ki, iyi adam şöyle düşünüyor. Ah hayır, kendimi oyunun dışına çıkarıyorum. Ama gerçeklik kontrolü, onun için çok daha ilgi çekici hale geldin. Neden? Çünkü çaresizce onay aramıyorsun. Onu kaybetme riskinden korkmuyorsun. Tüm kutuları işaretliyorsunuz, uzaklaşmaya hazır olduğunuzu gösteriyorsunuz. Sınırlarınızı sergiliyorsunuz. Gerektiğinde hayır diyorsunuz. Onay aramıyorsunuz ve kendinizi sürekli olarak nitelendirmiyorsunuz. Erkeksi olmanın gerçek özü budur. Bu videodan yeni bir şeyler öğrendiyseniz bizi beğenin ve bu performansın bedelini bekar arkadaşlarınızla paylaşın. Çünkü gerçekçi olalım, erkeksi olmak sert erkek rolü yapmak değildir. Bu içinizde olup bitenlerle ilgilidir. Ayrıca abone olup bildirim zilini açtığınızı yorumlarda bana bildirebilirsiniz.